Sürekli birileriyle tartışıyoruz. Kendi fikirlerimizi anlatıyor, karşı tarafı ikna etmeye çalışıyoruz. Özellikle günümüzde siyasi konular ve futbol söz konusu olduğunda bu tartışmalar hiç bitmiyor. Ama farkında olmadan şunu yapıyoruz. Konuşuyoruz, savunuyoruz, yükseliyoruz. Ve aslında hiçbir yere varamıyoruz. Ve tam da bu yüzden tarih boyunca tartışmayı bambaşka bir şekilde ele alan bir filozoftan bahsedeceğim. Ünlü filozof Sokrates. Sokrates hiçbir tartışmayı kaybetmedi. Bunun nedeni her zaman haklı olması değildi. Çünkü bir şeyi savunma çabasında değildi. Diğerleri argümanlarını sıralarken, kendilerini tüketirken Sokrates onları büyük bir dikkatle çözerdi. Bunu güç kullanarak ya da yüksek sesle değil. En kendinden emin görüşleri bile dakikalar içinde yıkabilecek beş soruyla yaptı. Eğer herhangi bir konuşmada üstünlük sağlamak, herhangi bir tartışmayı kontrol etmek ve herhangi bir argümandaki zayıflığı hiç saldırganlaşmadan ortaya çıkarmak istiyorsanız, Sokrates'in iki bin dört yüz yıl önce mükemmelleştirdiği şeyi öğrenmeniz gerekiyor. Soru sorma yoluyla tartışma sanatı. Sokrates tartışmazdı, bağırmazdı. Kendi haklılığını kanıtlamaya çalışmaz, üstünlük taslamazdı. Onun yöntemi çok daha sakin, çok daha derin bir zekayla işlerdi. Sorular sormak. Sade, sakin, görünüşte basit ama son derece yıkıcı sorular. Öyle sorular ki insanların en sağlam sandıkları inanç sistemlerini kendi çelişkileri altında çürütürdü. Tüm kendinden emin argümanları saniyeler içinde enkaza çevirebilirdi. Sokrates'in en meşhur sözlerinden biri aslında bu gücün özünü açıklar. Bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğimdir. Ama bu sözün perde arkasında yüksek sesle dile getirilmeyen derin bir gerçek yatar. Sokrates, başka insanların da kendi cehaletlerini fark etmelerini sağlayarak onların zihinlerini yönetiyordu. İnsanlar kendilerini haklı çıkarmak, savunmak ve galip gelmek için çabalarken, Sokrates sessizce ve emin adımlarla onları kendi mantık tuzaklarına çekiyordu. Onlar konuşurken o sadece sorar, onları kendi düşüncelerinin içine hapsederdi. Zafer, argümanları ezmekte değil, kişinin kendi iç çelişkileriyle yüzleşmesine ayna tutmaktaydı. Bu güç yalnızca zeka ve bilgiyle ilgili değildir. Bu soğukkanlılık, sabır ve doğru soruyu doğru zamanda sorabilme yetisiyle ilgilidir. Çoğu insan tartışmaların yüksek sesle konuşarak ya da argümanlar sıralayarak kazanıldığını sanır. Ama gerçek ustalar, filozoflar, bilge insanlar tartışmaya başladığınız anda zaten kaybettiğinizi bilirler. Çünkü tartışmak, tepki vermek ve savunmaya geçmek demektir. Kontrolü karşı tarafa teslim etmiş olursunuz.
Ama doğru soruyu sorduğunuzda tartışmayı siz yönetirsiniz. Karşınızdaki kişi açıklamak, gerekçelendirmek ve kendini haklı çıkarmak için çırpınırken siz sakin ve emin bir şekilde durursunuz. Gürültüyle, kaosla ve karmaşayla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Herkes konuşuyor, bağırıyor, kendi görüşünü kabul ettirmeye çalışıyor. Ama işin sırrını bilen, sorularını özenle soran biri, işte o, gerçek anlamda egemenlik kuran kişidir. Bu nedenle bugün sana herhangi bir tartışmayı alt edebilecek beş Sokratik soru sunacağım. Bunlar kibirle değil, farkındalık ve zekayla kullanılan araçlar. Onları öğrenir ve ustalaşırsan sadece tartışmaları kazanmakla kalmazsın. Konuşmaları kontrol eder, kaosu susturur ve insanların zihinlerini yöneten yalanları ortaya çıkarırsın. Ama bu sorular büyük bir güç taşır ve bilgelikle kullanılmalıdır. Çünkü insanların inançlarının ne kadar kırılgan olduğunu bir kez gördüğünde, insanlığa bir daha asla aynı gözle bakamazsın. Her şey değişir. Algıların, iletişimin ve kendi gücün. Hadi başlayalım. Sokratik yöntemde birinci soru. Bununla ne demek istiyorsun? Bu, belki de en basit ama en güçlü silahınızdır. Çoğu insan iletişim kurarken düşünmez, tepki verir. Kelimeleri, anlamlarını tam olarak kavramadan duygusal bir silah olarak savurur. Örneğin başarı, sevgi, özgürlük ve hakikat gibi kavramlardan söz ederler. Peki ya bu kelimelerin onlar için tam anlamı nedir? Onları durdurup bununla ne demek istiyorsun diye sorduğunda donup kalırlar. Bu soru otomatik pilotta konuşmayı anında durdurur. Kişiyi kullandığı soyut kavramları somutlaştırmaya, onları tanımlamaya zorlar. Çoğu zaman insanlar bir kavramı defalarca kullanırken aslında onun üzerine hiç derinlemesine düşünmemiş olduklarını fark ederler. Siz onların netlik yanılsamasını ellerinden alırsınız. Zihinlerindeki sisi görmeye zorlanırlar. Bununla ilgili Sokrates'ten bir örneğe bakalım. Bir adam Sokrates'e adalet yasaya uymaktır dediğinde Sokrates ona baktı ve sordu. Peki ya yasa adaletsizse? Adam cevap veremedi. Kelimeleri onları anlamadan kullandığını fark etti. Zayıf zihinleri böyle dağıtırsın. Biri para kötüdür dediğinde sor. Kötü derken tam olarak neyi kastediyorsun? Biri her zaman kendin olmalısın dediğinde sor. Kendin disiplinsiz ve zayıfken bile mi? Bu, kendi kendinize olan düşüncelerinizde bile geçerlidir.
Örneğin kendinize ben mutlu olmak istiyorum dediğinizde durun ve sorun. Mutluluk benim için tam olarak ne anlama geliyor? Dinginlik mi, heyecan mı, başarı mı? İşte o anda araya sessizlik girer. Bu yöntemle insanlar düşünmeye başlar. Çünkü birini kelimelerini tanımlamaya zorladığında onu kendisiyle yüzleştirirsin. Ve çoğu insan bu yansımaya dayanamaz. İkinci soru, bunu nereden biliyorsun? Kaynağın nedir? Bu soru daha derine iner. Çünkü yüzeye değil, kökene saldırır. İnsanların yüzde doksan dokuzu bu soruya yeterince cevap veremez. Herkes biliyor bunu. Bir yerde okumuştum. Zaten öyle. Bu cevapların her biri inanışlarının sağlam kanıtlara veya mantığa dayanmadığını gösterir. İnsanların çoğu kendileri araştırmadıkları görüşlerle dolaşır. Onları aileden, medyadan, sosyal çevrelerinden miras almışlardır. Buna nasıl inanmaya başladın diye sorduğunda zihinlerinin temelini aydınlatırsın ve çoğu zaman orada tozdan başka bir şey yoktur. İnancın kaynağını araştırdığında çoğu zaman onun kişisel bir buluş değil, miras alınmış, hiç sorgulanmamış bir kabullenme olduğu ortaya çıkar. Bununla ilgili Sokrates şöyle der: sorgulanmamış yaşam, yaşamaya değmez. Romalı stoacı filozof Marcus Aurelius da şöyle demiştir: Duyduğun şeyler bir bakış açısıdır, gerçek değil. Gördüğün şeyler bir perspektiftir, hakikat değil. Bu, düşünen insanla tekrarlayan insanı ayıran çizgidir. Bu nedenle karşı taraf kendinden emin bir iddiada bulunduğunda bekleyin. İddialarına doğrudan saldırmayın. Sadece sorun. Bu ilginç. Bunu nereden biliyorsun? Sonra sessiz kalın. Onların soruyla mücadele etmesine izin verin. Örnek verecek olursam, para mutluluk getirmez diyen birine bu fikre nasıl ulaştın? Kendi deneyimlerinden mi, çevrenden duyduğun için mi, yoksa okuduğun bir şeyden mi diye sorarsın. O da herkes böyle söylüyor der. Ne veri vardır, ne kanıt, ne düşünce. Sadece tekrar. Ya da şu marka en iyisidir iddiasına bu kanaatin nasıl oluştu? Deneyimledin mi? Yoksa genel bir algı mı? Diye sor. Bu içsel tartışmalarımızda da geçerlidir. Ben bu işi yapabilecek kapasitede değilim diye düşündüğünüzde kendinize sorun. Bu düşünce ilk ne zaman aklıma geldi? Gerçekten benim deneyimim mi yoksa başkasının, yani ailemin, arkadaşımın bana söylediği bir şey mi? Çünkü gerçek, çoğunluğun inandığı şey değildir. Gerçek, inancın kökeni sorgulandığında ayakta kalandır. Üçüncü soru, ya yanılıyorsan?
Bu soru gururu kesen bir bıçaktır. İnsanlar fikirlerine zırh gibi sarılır. Yanılıyor olabileceklerini kabul etmektense bir yalana inanarak ölmeyi tercih ederler. Bu yüzden bu soru onları korkutur. Sokrates kibirlileri köşeye sıkıştırmak için bunu kullanırdı. Konuşmalarına izin verir, kendilerini zeki hissettirir, sonra sorardı. Ya yanılıyorsan, ya tersi doğruysa? Az önce kendinden emin görünen adam bir anda çökerdi. Bunun için modern bir örnek vereyim. Biri disiplin önemli değil, motivasyon yeter diyor. Ona şöyle sor, ya yanılıyorsan, ya hayatının dağılmasının sebebi disiplinsizlikse? Artık kavga seninle onun arasında değildir. Onunla gerçeklik arasındadır. Bu soru alçak gönüllülüğün sınavıdır. Yanılıyor olabilirim diyebilen adam tehlikelidir. Zayıf olduğu için değil, öğrenebildiği için, uyum sağlayabildiği için. Her şeyi bildiğini sanan birine hiçbir şey öğretilemez. Bu yüzden kibirle karşılaştığında tartışma. Sor, ya yanılıyorsan? Dördüncü soru. Seninle aynı fikirde olmayan biri ne söylerdi? Bu soru, illüzyonları en hızlı parçalayan sorudur. İnsanlar zihinsel baloncuklarda yaşamayı sever. Ama bu soruyla onları oradan çıkarırsın. Eğer karşı tarafın görüşünü nefret ya da çarpıtma olmadan açıklayamıyorlarsa, onu hiç anlamamışlardır. Bu soru tartışmayı içgörüye dönüştürür. Karşı tarafın argümanlarını en güçlü, en mantıklı haliyle anlamaya ve hatta savunmaya çalışmak, konuyu siyah beyaz olmaktan çıkarıp bir gölge ve ışık oyununa dönüştürür. Bu, bir tartışmayı kazanmaktan daha değerlidir. Karşı tarafın konuyu gerçekten anlamasını sağlar. Beşinci soru, herkes senin gibi düşünse ne olurdu? Bu son darbedir. Teoriyi gerçeğe sürükler. Bir fikir evrensel olarak uygulandığında çöküyorsa o gerçek değildir. Kolaylıktır. Felsefede buna evrenselleştirme testi veya Sokrates'in de kullandığı saçmaya indirgeme denir. Bir ilke veya eylem sadece sizin için iyi veya doğru değil, evrensel olarak uygulandığında da geçerli ve yaşanabilir olmalıdır. Herkes başkalarının iyiliği için gerektiğinde yalan söylemeli diyen birine Sokrates, tüm toplumun böyle davrandığı bir dünyayı sorardı. Herkes bunu yapsa ne olur? Güven ölür, gerçek ölür, toplum çöker. Gerçek yalnızca senin için doğru olamaz. Herkes için doğru olmak zorundadır. Ölçüt budur. Dolayısıyla birey için kısa vadede faydalı görünen bu eylem evrensel bir kural olamaz.
Ustalığın son sırrı, sessizliğin gücü. Bu beş soruyu öğrendiniz, ancak asıl ustalık soruyu sorduktan sonra başlar. Soruyu sorun ve sessiz kalın. Aceleyle cevap vermeyin, boşluğu doldurmayın. O sessizlik karşınızdaki kişi için bir aynadır. O sessizlikte kendi düşünceleriyle, çelişkileriyle ve cevaplarının yetersizliğiyle baş başa kalır. Modern dünya bu sessizlikten korkar ve onu hemen doldurmaya çalışır. Siz dayanın. Sokrates'in yaptığı gibi. Bu gücü nasıl kullanacağınız sizin karakterinizi belirler. Eğer bu soruları insanları küçük düşürmek, egonuzu tatmin etmek için kullanırsanız, sadece kurnaz bir manipülatöre dönüşürsünüz. Ama eğer onları gerçeği aramak, anlayışı derinleştirmek, karşınızdakini ve kendinizi daha net düşünmeye teşvik etmek için kullanırsanız, bir bilgenin yolunda ilerliyorsunuz demektir. Sokrates'in ölüme mahkum edilmesinin nedeni, yalan söylemesi değil, insanların yaşadıkları yalanları görmelerini sağlamasıydı. Ve çoğu zaman insanlar rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmektense o gerçeği getireni ortadan kaldırmayı tercih eder. Her zaman söylediğim gibi, gerçek güç dışarıda değil, içeridedir. Hiçbir unvan, servet veya zafer kendi zihnini anlayan, duygularını yönetebilen ve dünyayı net bir şekilde görebilen bir insanın sarsılmaz gücüyle boy ölçüşemez. Sorgulamak, bir insanın kuşanabileceği en keskin kılıçtır. Karmaşayı, önyargıyı ve illüzyonu ikiye böler. Bu yüzden sorun. Her zaman sorun. Yanılsamalar ölene, gerçek çıplak kalana, kibir kırılana ve yerini gerçek bir anlayışa bırakana kadar sorun. Çünkü doğru soruları sormayı öğrendiğinizde artık hiçbir cevaptan korkmanıza gerek kalmaz. Eğer bu video farkındalığını bir adım daha artırdıysa, videoyu beğenmen ve abone olman bu yolculukta yalnız olmadığımı gösterir. Son olarak, kendi yolunda ilerle, her şey senin elinde.